Merhabalar sevgili astroloji severler, Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Bu videoda burcunuza özel 2026 yorumları yapacağım. Unutmadan öngörüler mutlaka ve mutlaka yükselen burca göre dinlenmelidir. Eğer yükselen burcunuzu biliyorsanız mutlaka yükselen burcunuzu da dinleyin. O çok daha isabetli olacaktır. Tabii ki size özel en en isabetli öngörü için de mutlaka yıllık, aylık, solar return danışmanlığı almayı ihmal etmeyin. En isabetli öngörüler bu şekilde danışmanlıklarda olacaktır. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, anlatımlarımı seviyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız lütfen bana bunu desteğinizle belirtin. Yorumlarda benimle sohbet edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala mutlaka abone olup videoları attığım zaman haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Umarım 2026 sizler için harika bir yıl olsun. Çok güzel bir sene geçirin. Sevdiklerinizle, mutluluk dolu, çok çok güzel haberler aldığınız bir sene olmasını dilerim. Şimdi burcunuzun yorumlarına geçelim. Sevgili Koç burçları, bakalım 2026 size neler getiriyor? Tabii ki Satürn'ün burcunuza geçmesiyle 2026 sizin yılınız. İnanılmaz büyük olaylar sizleri bekliyor. Hem olgunluk hem böyle bazı konularda ustalık eseri dediğiniz çalışmaları yapmak için bir güzel bir, <laughs> ne kadar çok bir dedim, bir enerjisi, sizin enerjiniz, ilk burç enerjisi kesinlikle güzel yeni başlangıçlar için harika bir zaman olacak 2026 sizin için. Satürn'ün Mayıs ayında şöyle sizi bir yokladı Satürn. Önce bir 2025 Mayıs ayında burcunuza bir giriş yaptı. Şimdi Şubat'ta tekrar burcunuza gelip 2028'e kadar burcunuzda seyahatini devam ettiriyor. Retrolar daha böyle ileri geri hareketiyle beraber 2028'e kadar burcunuzda. Bu süreçte tamamıyla kendinize odaklanmanızı, kendinizi önceliklendirmenizi, bir benlik inşa etmenizi, ben diyebildiğiniz alanları ortaya koymanızı, bilhassa da ne kadar çok ben dedim, başkalarını düşünmedim hiç dediğiniz alanlarda da biraz kendinizi törpülemenizi istiyor Satürn açıkçası. Şimdi Satürn herkesin korktuğu, bir tık böyle geri durduğu, aman Satürn deyince pek istemediği bir etkisi var. Evet, kabul ediyorum.
Astrolojide de böyle bir adı çıkmış. <laughs> Kötücül gezegen diye klasik astrologların öyle yaftaladığı, etiketlendirdiği, adlandırdığı bir gezegen. Evet. Fakat şöyle bir de durum var. Satürn'ün ödülleri de çok güzeldir. Aslına bakarsanız Satürn insanı yaptığı işlerin kalitesini, sağlamlığını gördükçe de ödüllendirir. Yani bir binanın temeli ne kadar sağlam olursa onun yaşadığı, o binanın yaşadığı sarsıntılara, depremlere de dayanıklılığı o derece muazzam olur. O derece sağlam durur. Yani siz de kendi içinizde artık işte bu ben dediğiniz alanlarda, kendi benlik yolculuğunuzda bu sağlamlığı oturtmanızı bekliyor Satürn. Tamamen amacı bu. Sizi belki çok üstünüze gelecek, belki çok yorulacaksınız, çok hırslanacaksınız. Hırslandığınız noktaları da gösterecek. Ne kadar hırslanmıyorsunuz onu da gösterecek. Birçoğunuzu babasıyla, otorite figürleriyle, kendi egosuyla, kendi benliğiyle sınayacaktır. Bu süreçte mutlaka o otorite savaşları, çünkü hani güneşiniz Koç burcuysa, özellikle güneş burcunuzu dinliyorsanız şu anda, kendi benliğiniz, egonuz, ben dediğiniz yerler, bu alanlarda Satürn sizi sınavlara tabi tutacak. Daha önceki geçmiş, eğer yaşınız müsaade ediyorsa 67-69 yılları, 96-99 yılları ve tabii şimdi işte Mayıs ayı, Mayıs 2025 ve 2028 yılları arasında Satürn Koç burcunda olacak. Yani o zamanları şöyle bir düşünürseniz neler yaşamıştınız, nasıl bir sorumluluk almıştınız, 96-99 yılları sizin için nasıl geçmişti, o süreçte nasıl hissetmiştiniz, kendinizi nasıl ortaya koyabilmiştiniz, neyle tanımlamıştınız veya kendinizi tanımladığınız her şey elinizden kaydı ve siz kendinizi tekrar tekrar tanımlamak zorunda mı kaldınız? Örneğin işte ben şu işi yapıyorum, ben işte avukat Cansu Çakmak diye tanıtıyorum kendimi mesela ve hop bir anda işlerim ters gidiyor, batıyorum, bir şey oluyor. Avukat kimliğim elimden alınmıyor belki ama hani o işi yapamıyorum belki bir anda ve avukat olmayan Cansu kim? Ben insanlara bunu nasıl tanıtacağım? Burada nasıl bir benlik ortaya koyacağım dediğiniz noktada belki kendinizi o sıfatlardan arındırdığınızda, o sıfatlardan münezzeh olduğunuzda sen kimsin?
Bunu sorgulatacak, yaşatacak, kendinize sağlam bir benlik kurup kurmadığınızı ölçecek. Kurduysanız da bunu muhakkak ki ödüllerini verecek bir zamana doğru gidiyorsunuz sevgili Koç burçları. 2026'nın bu sizin için en, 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 en önemli kısmıydı. O yüzden birazcık böyle büyük büyük anlatmak istedim sizler için Koç transitini, Satürn Koç transitini. Şimdi 2026'nın geri kalan kısımlarını tekrar şöyle bir gözden geçirelim. Önce kötü haberlerle başladım. Biraz canınızı sıktım galiba ama emin olun güzel bir benlik, güzel bir kişilik, kimlik oturtmak açısından da hoş olacak. Bundan sonra dikkat etmeniz gereken noktaları birazcık söyleyeyim. Tutulmalardan bahsedelim. Artık Balık Başak aksındaki tutulmalar sizin 6-12. Yerleşiminizde bunların sonuçlarını yaşarken siz de kendi çalışma hayatınızda, çalışma rutinlerinizde bir nihayete, bir noktalama olabilir, emeklilik olabilir, çok uzun yıllardır çalıştığınız işi değiştirmek olabilir. Bir türlü sağlık rutinini oturtamıyordunuz, bir türlü kendinize işte sağlıklı beslenme programı, yürüyüş, spor özellikle bir koç burcu olarak onları geri dönmek, rutinlerinizi oturtmakla alakalı böyle bir ya da uzun yıllardır bu rutinleri devam ettiriyorsanız onların verdiği bir nihayet, bir ödül, işte emekli olup emeklilik ikramiyesi almak gibi düşünebilirsiniz. Mart ve Ağustos'un sonunda balık başak zamanlarında buralar kapanıyor. Buralarda bir nihai sonuç, karar alınıyor gibi düşünebilirsiniz. Öte yandan da yeni başlangıçlar için 5-11 aksı. Çocuklarınız varsa çocuklarınızla alakalı güzel gelişmeler, yeni gelişmeler, ebeveyn olabilirsiniz. Çocuklarınızın hayatında yeni ve güzel gelişmeler duyabilirsiniz. Çevreniz, iş çevreniz, içinde bulunduğunuz insanlar, yani biraz daha hayattan zevk alacağınız, kendinize biraz daha büyük hayat hedefleri koyacağınız, ben ne istiyorum, biraz daha böyle hani kendim için ne istiyorum, bu zamana kadar kendimle alakalı neler yaptım, neler yaşadım, kendimle ilgili neler biriktirebildim gibi düşündüğünüz böyle bir sürece gireceksiniz. Bence güzel bir görünüm bu açıkçası. Sizi canlandıracak bir görünüm olduğunu düşünüyorum sevgili Koç burçları. Çocuklarınızdan yana gelecek ya da işte iş çevrenizden, tanıdıklarınız vasıtasıyla geniş çevrenizden gelecek bazı Yenilikler, yeni bir ortama girmekle alakalı durumlarda söz konusu olacak. Mümkün olduğunca network yapmak, alanınızı geliştirmek, yeni hedefler koymak sizin için oldukça keyifli olacak. Son olarak güzel haberlerle bitirelim. Jüpiter 5. evde Aslan Burcu'nda, ateş enerjisi size iyi gelecek. Ateş ateş şöyle bir yaşam enerjinizi, kıvılcımınızı tekrar ateşleyecek. Bazılarının yani kalbi boş olanlara aşk geliyor. Çocuk isteyenlere çocuk geliyor. Hayat neşesini kaybetmiş, buhrana uğramış, hüsrana uğramışlar için hayatın neşesini, coşkusunu, cıvıltısını yeniden tadacağınız, hayattan tekrar keyif alacağınız, böyle yeni bir hobiye başlayacağınız, çok keyifle, çok seve seve yaptığınız işleri arttıracak, bollandıracak, bereketlendirecek çok güzel bir dönem getiriyor sizin için Jüpiter burada. Şöyle bir 90-91, 2022, 2023, 2014, 2015 zamanlarını tekrar bir düşünün. Şöyle o zamanlar ne yapıyordunuz, hayatınız nasıldı? Jüpiter oralarda neleri büyütmüştü hayatınızda, nasıl şanslar, fırsatlar karşınıza getirmişti? Tıpkı şimdi o da aynı şekilde o yıllardaki gibi bir görünüm var burada. O zamanlar neler böyle sizin için, hangi alanlar hareketliyse, hangi alanlarda daha şanslı hissediyorsanız kendinizi, bu sene 2026'da tıpkı onun gibi geçecek sizler için ufak bir örnek olsun diye söylüyorum. Yani aynı şeyleri yaşayacaksınız gibi düşünmeyin. O zamanlarda yaşadığınız bolluk, bereket ya tabii gökyüzü konumları aynı değil o zamanlarda ama en azından bir fikir olsun. O zamanlar ya şu da çok güzel bir şans olmuştu, çok iyi bir gelmişti bana dediğiniz bir şey varsa hatırladığınız, yine o alanlarda benzer, örneğin işte o dönemde işe girdim. Ben hep de işten gidiyorum. <laughs> Koçlar böyle bir çalışkandır, böyle bir şeydir ya, hep bir iş diyesim geliyor. Neyse yani başka bir şey olsun işte, ne bileyim, piyangodan bir ikramiye kazandınız, bir şey oldu. Hani 5. ev. Biraz bak yazın bunu kenara. Hani böyle bir şey, böyle güzel, sizi mutlu edecek, yüzünüzü güldüren bir haber, mutluluk, sevinç kaynağı, bu tarz şeyler. Çocuklarınızla alakalı güzel gelişmeler, belki çocuk sahibi oldunuz ise onunla alakalı şeyler olabilir. Güzel gelişmeler sizleri bekliyor 2026 yılında. Kendinize geleceğiniz, yeni bir güzel bir kimlik inşa edeceğiniz, kendinizi bulacağınız bir yıl olmasını dilerim sevgili koçlar. Umarım bu öngörülerim sizler için güzellikler, şifa, sevgi, dostluk, barış getirir. Görüşmek dileğiyle.